buraya gelirken böyle klasik müzik dinletisi 1 saat 45 dakika çoğumuz için belki eziyet olabilecek bir şeyler Çok izleyeceğiz gibi geliyordu ve öyle değilmiş. Bir orkestra dinleyeceğiz ya böyle giyinip geldik. <laughs> arkadaşlar bana baktı. Ben de... Aa. Allah Allah diyorum, ne oluyor şimdi ya? Ben ilk önce bir korktum yani. Ondan zaten dediğim gibi olanlar oldu. <laughs> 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 Sana farklı <laughs> oldu ya, inanılmaz işte. Thank you.